Takvim yapraklarında deniyor ki yarın Dünya Sigarayı Bırakma Günü. Dileyen tiryaki için aslında her gün sigarayı bırakma günü. Evet, tüm dünyada olduğu gibi Türkiye genelinde de sigarayla savaş için çeşitli kampanyalar gerçekleştiriliyor. Kastamonu'nun Küre Kaymakamlığı da örnek bir kampanyaya imza attı. İlçedeki tüm mülki amirler eğer kaçamak yapmıyorlarsa, gerçekse sigarayı bıraktı.
Dünyada her yıl milyonlarca insan sigara yüzünden hayatını kaybediyor. Bu ölümcül alışkanlıkla savaşabilmek ve insanların bilinçlenmesini sağlamak için tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de yüzlerce kampanya düzenleniyor.
Bir kere bir şey olmaz dediler.
Kastamonu'nun Küre ilçesinde de konuyla ilgili bir proje hayata geçirildi. Kaymakamlık tarafından organize edilen kampanyaya katılan mülki amirler hem çalışanlara hem de halka örnek olmak için sigarayı bıraktı.
Önceden nefesimde hırıltı vardı. Merdivenler çıkarken zorlanıyordum 4-5 kat çıkınca. Şimdi gayet iyiyim. En azından evde çocuklarla huzurumuz oldu. Çocuk artık sigara alıp balkona çıkarken babacığım içme ölürsün diyordu. Şimdi hiçbir sorunumuz kalmadı. Yani çocuklar da mutlu.
Kampanya kapsamında ilçenin jandarma komutanı, emniyet amiri, hastane başhekimi, özel idare müdürü, gıda tarım ve hayvancılık müdürü gibi üst düzey yöneticilerin de yanı sıra şube müdürleri, öğretmenler ve muhtarlardan oluşan gönüllü katılımcılar sigarayla yollarını ayırdı.
Birçok askerime de örnek olabilmek açısından hem kendim sigarayı bıraktım hem de askerlerime kendi gönül ve rızasıyla bu bilinç açısından bıraktılar.
İlçede sigarayla vedalaşan herkese sigara paralarını biriktirmeleri için kumbara hediye edildi. Sigaraya karşı küresel mücadelede biz bıraktık sıra sizde sloganıyla yürütülen kampanyayla ilçe halkında sigara kullanımının en asgari seviyeye düşürülmesi hedefleniyor.
İstanbul'un Kadıköy ilçesinde yolun karşısına geçmek isteyen genç bir kıza otomobil çarptı. Yerde hareketsiz şekilde yardım bekleyen kız için çevredekiler seferber oldu. Bir kadın genç kızın yanına oturdu, atkısını boynuna doladı. Yağmurdan sırılsıklam olan genç kıza şemsiye tuttu. Genç kızın elini bir an olsun dahi bırakmadı. İşte insanlığın ölmediğini gösteren o anlamlı anlar.
Yolun karşısına geçmeye çalışan genç kıza otomobil çarptı.
Acele bir şekilde caddeye çıkan Ekin Dünya Demirci kendini bir anda yerde buldu. Yere yığılan Demirci hareketsiz şekilde yardım bekledi. Genç kızın yardımına yoldan geçen vatandaşlar koştu. Genç kızın yanına oturan bir kadın yaralıyı önce yağmurdan korudu. Atkısını boynuna doladı. Yağmurdan sırılsıklam olan genç kıza şemsiye tuttu. Diğer eliyle ise Demirci'nin elini bir an olsun bırakmadı. Genç kızı tanımıyordu ama o insanlık görevini yapıyordu. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıya ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Hastaneye kaldırılan Demirci'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Anadolu Rock'ın efsane ismi Cem Karaca'yı 9 yıl önce bugün kaybettik. Usta müzisyeni saygıyla analım dedik.